Bak senin düşündüğün gibi değil. Ne düşündüğüm gibi değil? Selim sakin ol. Sonra anlatırım ben sana tamam mı? Sen biliyordun biliyordun ve bana yıllarca katil muamelesi yaptın. Düşündüğün gibi değil diyorum sana. Tamam mı? Sakin ol. Anlatacağım ben sana. Selim Bey. Affedin beni. Gel ilerleşelim. Siz ne mısınız? Kafayı mı yediniz? Sakin ol diyorum sana. Sakin ol. bunca zaman ön numara sevdim. Neden? Neden bu? Baban o senin. Atarlanma. Yola gelesinde yattı adamcağız. Sen sus! Kapa çeneni. Gebertirim yoksa seni. <laughs> Bu kadar insanın önünde yeterince rezil olduk. Anlatacağım sana dedim. Sakinleş biraz. Sen da, senin babalarına da... Selim, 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 Selimciğim sonradan pişman olacağın şeyler söyleme babana lütfen. Selim bir konuşalım önce lütfen. Sen, sen iğrenç bir adamsın. Seni toplamaktan. Tam şu kaza olayı unutulmuş derken bir de, bir de intihar mevzusu çıktı başımıza ya. Selim'in yaptığı kazayla bunun arasında bağlantı kurmana hiç gerek yok. Niye onu hatırlatıyorsun ki? Bir Allah'tan burada ölen kalan olmamış. Ölen kalan olmamış. Allah hepinizin belasını versin. Selim ya. Neredesin kim bilir? Anneciğim. Çok özledim seni. Sen Hayatta olsaydın eğer... ...izin vermezdim babama biliyorum. Korurdun. Kollardın beni. Kutlu Say. Senden nefret ediyorum. <laughs> Seni öylece bırakıp çıktım. Özür dilerim.